Yaptılar. iki yüz kırmızı, iki yüz beyaz, iki yüz siyah.
Geçmişte başka Saab'ın oldu mu?
Evet, yaklaşık otuz beş tane Saab'ım oldu. Ne? Toplam otuz beş tane. Hala bir Saab'ım var.
Bu araba Adam'ın otuz beşinci Saab'ı olabilir. Ama bizim dokuz yüz Turbo'nun potansiyel alıcısı da ilk Saab'ını almak için az önce geldi ve arabanın yanında.
Kız, kız.
Bu kadar Saab'ı bir araya getirdik ve elimizde satılık harika bir araba olduğu Saab camiasında yayıldı.
Isırma, ısırma. Seni, seni zilloş seni.
Theo adlı bu genç adam benimle irtibat kurdu.
Seni zilloş seni. Seni zilloş.
Ve umarım Theo sensin.
Merhaba.
Nasılsın Theo?
İyiyim, teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Ben de.
Arabayı beğendin umarım. Neden Saab?
Bende bir tane E otuz altı kasa üstü açık bir B M W üç yirmi sekiz var.
Isırma, ısırma, ısırma. Isırma.
Aynı nesil bir araba. Ama bu arabada turbo var. O yüzden farklı bir şey olsun istedim.
Güzel arabayı beğendin mi? Jantları falan nasıl?
Şahane görünüyor.
Düşüreceğim onu bak.
İçi dışı harika bir araba.
Bu arabaya sekiz bin beş yüz sterlin istiyorum.
Burada Doberman'ı kızdırıyor.
Umarım o fiyata yaklaşır.
Doberman'ımız var bağlı, onu kızdırıyor.
sekiz bin dört yüz olur mu? yüz sterlin veririm biraz
Tamam, kabul
Karşısına geçiyor.
olsun. Ne dersin?
ediyorum. Kendine harika bir Saab dokuz yüz Turbo aldın.
Kışkırtıyor onu böyle. Kızlar çok tehlikeli bu kızlar.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Kızların hepsi tehlikeli bu kızların. Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Saab Otomotiv batalı on yıl oldu belki ama bu simge markaya duyulan sevgi hala devam ediyor.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Şuna bak, şuna bak. Şuna bak.
Üstü açık bu Saab dokuz yüz bizi talihsizliğiyle buldu. Sahibi onun düşük karbon emisyonu bölgesinde yaşamasını istemedi. Ve bu da bizim şansımız oldu.
Kız.
Çünkü bu arabayı garajımıza sokmak bizim için bir keyifti.
Sen ne agresif bir kızsın.
Ayrıca onu daha uzun yıllar tavanını açıp yollarda keyif sürecek genç bir adama sattık. Bunun gibi başka klasik arabaların da benim ve Elvis tarafından yenilendiğini izlemek istiyorsanız sakın bizden ayrılmayın.
Acıtıyorsun, acıtıyorsun, acıtıyorsun seni. Seni, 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 seni. Seni, seni, seni.
Evet, hoşça kalın.
Surata bak. <laughs> Tamam, yeter bu kadar. Ellerimi hep çizdin. Şuna bak. Duruşa bak.